Merhabalar sevgili dostlar. Baharın müjdecisi, güneşli bir Ankara havasından hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugün sizlere e, farklı bir teknikten bahsetmek istiyorum. Belki bilenleriniz vardır ama ben bilmeyenler için bu teknikten, e, bu mucizevi teknikten bahsetmek istiyorum. Efendim, şimdi biz insanoğlunun karmaşık bir fizyolojik yapısı ve özellikle de karmaşık bir beyin yapısı vardır. Milyarlarca nöronlardan oluşan, sinapslardan oluşan davranışlar geliştirdiği, bazen kendini bile anlayamadığı bir yapısı vardır. Ki bu durumda biz bilimin bizi anlamasını nasıl bekleyebiliriz? Efendim, bugünkü size bahsetmek istediğim tekniğin adı Ho'oponopono tekniği. Bu Havaililerin atalarından öğrendikleri bir arınma tekniğidir. Hastalara uyguladıkları ve son derecede başarı elde ettikleri bir arınma tekniğidir. Şimdi bizim beynimizin bir çalışma prensibi vardır. Yani biz insanlarla e, sosyal hayatla ilişki halindeyiz ya sürekli, e, işte işlerimizi halletmek için, e, efendim ailevi hayatımızda, çevremizle, ister istemez iş hayatımızda bir iletişim halindeyiz insanlarla. Ve bizim e, beynimizin çalışma prensibi daima, hemen hemen daima bizi haklı çıkarma yönündedir. Çünkü bizim e, kurgumuz o şekildedir, yani algoritması o şekildedir beynin. Çalışma prensibi bu şekildedir. E, oradaki ben algımız, yani egomuz e, bizi haklı çıkarmadığında kendiyle çelişeceği için, çatışacağı için e, mutlaka kendini bir paye çıkarmak zorunda hisseder ve kendimizi haklı görmemizi sağlar. Bu da bizim e, empatiden yoksun, e, dar bir pencereden bakarak, e, sorumluluk üstlenmeyen e, davranışlara iter ve ama ile başlayan cümlelerimiz olur bunun sonucunda da. Ama o böyle yaptığı için ben böyle yaptım. Ama o şöyle yapmasaydı ben şöyle yapmazdım. Ama işte bununla karşılaşmasaydım, şu olayı yaşamasaydım ben de e, mutsuz olmazdım gibi gibi gibi. Hani sorumluluk almaktan tamamen uzak e, şeyler, metaforlar geliştiririz kafamızın içinde. E, işte biz bu Ho'oponopono te- tekniği ile bunu, yani beynin bu algoritmasını tersine çevireceğiz. Nedir bunun içeriği, açılımı? Ee, özür dilerim, beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Biz özür diliyorum derken aslında karşımızdakinden ya da hatalı gördüğümüz kişiden özür dilemiyoruz. Biz aslında kendimizden özür diliyoruz. Ruhumuzu özgürleştirmek adına. Biz aslında bizi Yaradan'dan özür diliyoruz. İçimizdeki o Yaradan'ın tecelli ettiği varoluş halinden özür diliyoruz. Biz aslında ruhumuza, kendi kendimize, kendi ruhumuza eziyet ettiğimiz için kendimizden, ruhumuzdan özür diliyoruz.
Yani bu durum bir de sadece e, ilişkilerde de söz konusu olmuyor. Mesela işte yoksunluk hissettiğimiz durumlar, değersizlik hissettiğimiz durumlar, kendimizi kader kurbanı hissettiğimiz durumlar ki ego e, kurban psikolojisine e, girmeye çok yatkındır. İşte bu durumda biz sevgili arkadaşlar buradaki e, sen haksızsını ben de haksızıma çevireceğiz. Tersine çevireceğiz. Yani oradaki e, üstü örtülü gizli özneyi bulacağız, çıkaracağız. Sen değil, onu ben yapacağız. Şimdi burada e, ben bir e, bilinçaltı e, işte e, semboller diliyle çalışan bir e, uzman olarak ve de Access Bars eğitmeni olarak e, burada yine Access'le bir bağlantı e, kurmak istiyorum. <laughs> Çünkü akraba oldukları bir noktayı yine burada da ben keşfettim. Yani e, bizim e, bir e, Access'te e, yargıdan uzak kaldığımız ve ilginç bakış açısı diye nitelendirdiğimiz durumlar vardır. Örneğin <clears throat> hani bazen kendimizi yargılarız ya, bazen kendimizi suçlarız. Çoğu zaman da karşımızdakine yargılar ve onları suçlarız ya. İşte burada <clears throat> e, tüm bu yargılarımızdan arınarak e, bu onun ilginç bakış açısı ya da ben böyle düşünüyorum ama bu benim ilginç bakış açım e, diyebilmeliyiz. E, nötrde kalmalıyız. Yani bu bizi sıfır noktasına getirir. Hani öfkelendiğimiz zaman fokur fokur kaynayan su gibi oluruz ya. İşte sıfır noktası nedir? Donma noktasıdır. Yani biz ne yaparız burada? Öfkemizi dondururuz. Öfkemizi nötrleriz. Sıfır noktasına indirgeriz. Ve bu bizim daha objektif, daha olumlu, daha saf sevgi içeren, daha hoşgörülü biri olmamıza ve hayatımızı da e, böyle yaşamamıza olanak sağlar. Yani bizim bugünkü yaşantımız nasıl geçmişteki e, kayıtlarımızdan, bilinçaltı kayıtlarımızdan, yaşantılarımızın sonucu vardığımız yargılardan oluşuyorsa, sonraki yaşantılarımız, bir sonraki fiziki evrenimiz ya da realitemizde inanın şu anki düşüncelerimizden oluşacaktır. Şu an biz endişeliysek, kaygılıysak, olumsuz düşünüyorsak olumsuzlukları çekeceğizdir. Şu an biz sevgi ve hoşgörüsünden işliyorsak daha mutlu olacağımız, daha hoşgörülü insanları kendimize çekeceğimiz ve daha olumlu olayları yaşayacağımız bir realite yaşayacağızdır. Bir realiteyi oluşturacağızdır. Yani bir sonraki yaşantımızı inanın kendimiz bu bakış açımızla şekillendireceğizdir. İşte burada bu Ho'oponopono tekniğinin bel kemiğini alıp kabul etme, yani sorumluluğu üstlenme oluşturmaktadır.
Yani bizlerin düşüncesi sevgili arkadaşlar ne kadar kanserli ise karşımıza çıkan insanlar da o kadar düşünceli ve kanser, o kadar kanserli düşünce sahibi insanlar olacaktır. Bizim davranışlarımız ne kadar sevgi dolu ise karşımızdakilerin, karşımızdakilerin bizlere yaklaşımı da o denli e, sevgi dolu olacaktır. Yani biz ne yapıyoruz burada? Bu kanserli düşüncelerimizi bu arınma tekniğiyle şifalandırıyoruz. Ha, burada beni affet demekle hani ben bugüne kadar bu farkındalığa erişemedim. Kendime de insanlara da istemeyerek eziyet ettim. O nedenle bu farkındalığı e, yaratamadığım için, buna ulaşamadığım için, e, bunu algılayamadığım için yine kendimden ve içimdeki Yaradan'dan, o ilahi güçten özür diliyorum demek. Yani bizler, e, bizleri hasta eden nedir? Aslında az önce dediğim gibi geçmişteki olumsuz hatıralar. Hani bu teknikle biz o olumsuz hatıraların bir nevi izlerini silmiş oluyoruz. Yani e, sevgi enerjisinden e, işleyerek o ilahi ışığa doğru yürümüş oluyoruz. Kısa ve öz olarak e, bunları açıklamak istiyorum. Aslında daha söyleyecek çok şey var konuyla ilgili ama çok uzun e, videolar tercih edilmediği için burada kesiyorum. E, sevgiyle ve ışık ile kalın. Yolunuz daima sevgiden geçsin ve ışığa gitsin. Hepinize en en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.